İki dünya şampiyonu, muhteşem bir maç. D dört, at F altı, C dört, E altı, at F üç, B altı. Mevcut yapı ve türevleri fili pasif bırakır. B yedi karesi problemi çözebilir. Tahtadaki en uzun çaprazda rakip fili kendi haline bırakmıyor. Tuhaf. Savunma kolay. Peki ne elde etti? Fikir nedir? Artık at C üç mümkün değil. Fil vezirin merkezle bağlantısını kesti. D ikide ne yapıyor? At C üç. Kısa rok. Kale C bir. Şah kanadını bekletmektedir. Planda esneklik. Alan üstünlüğü var. Bir cevap, mücadele gerekir. Temelde iki seçenek vardır. C beş, hareketli piyon, kuvvetli merkez, yeterli yüklenme yok. İzin vermek tehlikeli bir strateji. Diğer yöntem elbette direkt merkeze piyon getirmek. Konumsal detaylar, sorunlar söz konusu. C altı. Hazırlık. Oldukça doğal fil G iki tercih edilirse D beş, C D, C D. Fili kısıtlar. C hattında zayıf piyondan kurtuldu. Bir süredir ertelediği E dört. D beş, ver atı, at E dört, fil D üç. Fil çiftini alabilirdi. Verilen karar atın yaptığı baskı. İleride muhtemel taktiklerle ilgili.
Evet, tempo kaybetti. Lakin piyon hareketli değil, hedefte. Atın gelişimi. Ne de olsa fil merkeze yüklenmiyor. Tabii kendi topraklarında piyon tehlikeli. Alan üstünlüğü saldırı fırsatları verir. Bu nedenle temelden yüklenip baskı altına alabilir. Karşı cevap. Şahların güvenliği dikkate alınırsa pozisyonun açılması avantajlı. Doğru tepki. D C pratik karar. B C. Bu yapıda filin yeri şahın yanıdır. D üçte çok kuvvetli. At olmadığı takdirde şah tedirgin. Kurulumu mantıklı hale nasıl getirebilirim? H dört. Mükemmel. Taktik var. Mesela ünlü fil fedası. At piyon sayesinde ileriye doğru geldi. Vezir. Büyük baskı. H altı. Bir önlem. Fil B bir. Vezirle birlikte batarya, sonra mat. F beş. Piyon sürüşleri, zayıflık oluşturma sanatı. E F, fil F altı. Şaha yer açtı. Vezir C iki. Kalite fedası kabul etmiyor. Fil savunmada kritik bir öneme sahip. Burası harika. Veselin Topalov son derece agresif bir oyun tarzı vardır.
Kaleyi istiyor, aynı anda atı feda ediyor. Harika. Mat nedeniyle kabul etmek zorunlu. Kale yerinde saldırıya katıldı. Az önce bahsettiğimiz değerli savunma filini ister, rahatsız eder. Yalnız problem var. Kale boşta. Ver fili, tempoyla vezirleri değişmek. Bu kadar materyal gerideyken izin verilemez. Fil F dört. Piyonu alırsa vezir şahı durdurur. Kale fedası mat. Fırsat varken F yedi. Peki yeterli mi? Buralar force, kale F yedi, fil G beş, şah D altı. Elbette rakip veziri alırsa kaleyi aldı, vezir fili, kale H yedi. Ver matı, savunma zorunlu. Vezir E beş, şah F bir, şah C altı, vezir E sekiz, şah B altı, tekrar vezirle şahı ister, şah C altı. Ve maalesef açılıştan beri at, kale pek bir katkı vermedi. Sizler de videoyu durdurup düşünebilirsiniz. Vezir savunmaya bağlı ve fil E dört saptırma taktiği terk ediyor. Kale, at, finalde fil fedası. Mükemmel. Alırsa mat olur. İzlediğiniz için teşekkür ederim.